Donald Winnicott, yeterince iyi ebeveynlik kavramını ortaya koyarak çocuk yetiştirme hakkındaki fikirlerimizi değiştiren yirminci yüzyılın en önemli figürlerinden biridir. Bu sunumumda Winnicott'ın bilgeliğini çocuklarınızla ilişkinizde harika veya mükemmel değil de yeterince iyi bir ebeveyn olmak için nasıl kullanabileceğinizden söz ediyorum. Mutlu bir insan yetiştirmeniz gerçekten çok önemli. Bugün bebeğinize nasıl bakım verebildiğiniz sadece çocuğunuzun gelecekte yakın ilişkilerindeki beklenti ve ihtiyaçlarını şekillendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda çatışma ve problem çözme becerilerini de etkiliyor. Winnicott'a göre mutlu bireylerden oluşan bir toplum daha barışçıl ve daha iyi bir dünya demek. Ebeveynliğe karar verirken veya bu zorlu görevi üstlendiğinizde tüm sınırlarınızın test edileceği ama aynı zamanda kendinizi tahminlerinizin ötesinde geliştireceğiniz ruhsal bir alana girdiğinizin farkına varın. Çocuğunuzun doğduğu zamanı hatırlayın. Ne kadar kırılgan, ne kadar muhtaçtı değil mi? Yeme, boşalma, keşfetme ve uyuma döngüleri içinde ihtiyaçlarını ancak ağlayarak ifade edebilen, hayatta kalma savaşı veren bu küçük canlı size uyum sağlama kapasitesinden yoksundur. Ancak bebeğe bakım veren kişiler onun ihtiyaçlarını anlayıp, yorumlayıp karşılayabildiklerinde, yani ona uyum sağlayabildiklerinde bebek sağlıklı bir şekilde gelişir. Kendinize düzenli olarak çocuğumdan beklediklerim gerçekçi mi? Bu küçük narin mucize canlı benim beklenti ve isteklerime cevap vermeye hazır mı diye sorun. Siz ona uyum sağlayamazsanız bebeğiniz henüz hazır olmadan önce size uyum sağlamaya çalışır. Sık sık ağlayan, yorgun ve güçsüz olan annelerin bebekleri neşeli bakım veren çocuklar olabilirler. Giderek hep yakınlarındaki insanlara göre şekil alan, kendiliklerini geliştiremeyen, içsel motivasyonu ve farkındalığında hep diğer bir insanı merkezine koyan bireylere dönüşebilirler. Bu yüzden özellikle doğum sonrası ilk birkaç sene babaların en önemli görevi annelere her anlamda destek vermektir. Çocuğunuza var olma izni verin. Bebeğinizle ilişkinizde ancak kendi egonuzu bir kenara çekip empati kurarak ihtiyaçlarına odaklandığınızda onun kendine has farklılığını keşfedip saygı duymayı başarabilirsiniz. Kendinize çocuğumu yeterince kendi haline bırakabiliyor muyum sorusunu sık sık sorun. Çocuğunuzun olumsuz duygularının çok normal olduğunu anlayabilirseniz ifade etmesine de izin verebilirsiniz.
Yetişkin olan sizsiniz. Bebeğiniz öfkeyle ağladığında yargılamadan, korkmadan, alınmadan sakin ve güçlü durun. Sağlıklı bebek ve çocuk ihtiyaçları anlaşılıp karşılanmadığında şiddet, nefret gibi duygular hisseder. Siz sakin ve sağlam durabildiğinizde onu rahatlığınızla sarıp sarmalamış, tutmuş olursunuz. Hislerinin ebeveyninden daha güçlü olmadığını deneyimlemek, onun güvende hissetmesini sağlar. Kendinize çocuğumun olumsuz duyguları karşısında sakin kalarak güvenli bir ortam yaratabiliyor muyum sorusunu sorun. Uyumlu, söz dinleyen çocuklar her ne kadar toplumumuzda uslu çocuk diye takdir edilseler de aslında bu durum bir soruna işaret ediyor olabilir. Kötü davranışa, karşı gelmeye, sorgulanmaya karşı erken yaşta çok sert tepkiler veren ebeveynlerin çocukları kurallara uyarlar ama bu yalancı bir kimliktir. Bunun sonucunda yaratıcılıkları yok olur, hayattan zevk almayan, içi canlılığını yitirmiş yetişkinlere dönüşebilirler. Biz gelişimine uygun bir şekilde çocuğumuza uyum gösteremediğimiz için onu zamanından önce iyi oldurmaya çalışırız. Oysa bunu yaparken farkında olmadan onun gerçekten cömert, iyi ve nazik olma kapasitesini yok etmiş oluruz. Bu yüzden Winnicott, ebeveynlere yaptıkları işin zorluğunu ve önemini anlatmak için altı yüzün üzerinde radyo programı hazırlamış, sunumlar yapmış, birçok makale ve kitap yazmıştır. Sağlıklı bir toplum için tek gerçek temelin egosunu, kendi ihtiyaçlarını ve varsayımlarını kenara çekebilen, çocuğunu dikkatle dinleyip alınmadan kabul edebilen ebeveynler olduğundan söz eder. Hatta görevlerinde ne kadar zorlansalar da ebeveynlerin öğrenmeyi ve değişme çabasını devam ettirmelerini ister. Çünkü bir ülke için başbakan ve bakanlar kadar önemli olduklarını düşünür. Bilgi eksiğimiz çok fazla. Çocuklarımızı nasıl seveceğimizi bilmiyoruz. Onlara uyum sağlama konusunda ise hala çok eksiklerimiz var. Çocuğumuzlayken kendi ihtiyaçlarımızı ve beklentilerimizi kenara koyamıyoruz. Bu yüzden dünyamız başarılı görünen ama mutsuz ve yaralı insanlarla dolu. İçlerinde gerçek hissedemeyen bu kişiler etraflarında yeni yaralar açmaya devam ediyor. Siz de böyle bir ebeveynseniz çocuğunuzun gerçek kimliğiyle var olabileceği bir ortam yaratmaya çalışırken karşınıza çıkan öğrenme ve değişme fırsatlarını izleyerek kendinizi de iyileştirebilirsiniz. Bir uzmandan destek almak bu anlamlı yolculukta size yardımcı olacaktır.
irem bray nokta com adresine giderek bu ve buna benzer konularla ilgili daha çok kaynağa ulaşabilirsiniz.